İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği yeni başkanını seçti. Dün yapılan seçimle birlikte Başkan Zekeriya Mutlu yerini Yalçın Atay'a bıraktı. Peki esnafın yeni başkandan beklentileri neler? Kongre sürecini takip ettiler mi? Söz esnafta.
Hiç kimseden beklentimiz yoktur. Çünkü hiç kimse soran yok, esnafları soran yok. Herkes kendi düşünüyor, kendi cebini düşünüyor. Ha, halimizi görün. Bir sabun satın, dolara zam geliyor, sabun siparişi veriyorum, zamlı olmuş. Niye zamlı olmuş? Dolar yükseldi. Dolar yükseldiği zaman, indiği zaman niye sabun inmiyor? Niye kahve inmiyor? Yani hiçbir şeye beklentimiz yok.
Vallahi yeni başkan inşallah çalışır. Zekeriya Başkan biraz kendini son zamanlarda biraz geriye çekti. Milletvekili adaylığına koydu. Onda olmadı. Ama inşallah yeni başkanımız dolaşır, bizi takip eder ve bizim için çalışır diye umuyorum. Ya beklentilerim işte esnafla ilgili, esnafın derdiyle ilgili, esnafın her türlü destek olmalarını istiyorum.
Kemeraltı'na bir gelip esnaflarla konuşmasını isterim mesela. Çünkü esnafın burada çok fazla derdi sorunu var. Yollar, en ufak bir yağmurda su basılan iş yerleri, kaybolan ürünler, masraflar, maddi manevi. Bunlara el atılması lazım, ışıklandırma. Tarihi Kemeraltı gerçekten tarihi Kemeraltı oldu maalesef.
Valla Kemeraltı'na el atsın. Yani Kemeraltı saat 9'da 10'da açılıyor. 9'da 9.30'da açılıyor. Akşam 7 oldu mu kapanıyor. Akşam bir şey olması lazım yani. Bir etkinlik olması lazım. Akşamları yani en azından bir 9'a kadar esnafın kapatmaması lazım. Bu yolların biraz yapılması lazım. İnsanlar düşüyor. Taşlara takılıp ayağını kıran var, burkan var.
Kemeraltı'na daha önem verilmesini arzu ediyoruz. Kemeraltı gerçek değerini bulamıyor maalesef. Yani beklentimiz Kemeraltı'na yoğunlaşmaları. Çünkü İzmir'in merkezi, eski bir çarşı. Dolayısıyla burası İzmir ticaretinin bir aynası.
Yeni başkandan Kemeraltı esnafı olarak beklentim şu: yağmur yağdığında logalar falan taşıyor. Burada işte brandaları olmayan yerlerde çok sıkıntılar çekiyoruz. Çöpler genellikle bazen hani %70 alınıyor, %70 alınmıyor. Onlarla ilgili biraz sıkıntılarımız var. Bunlar.